Hadi başlayalım. Evet beyler, Almazar'tayız tekrardan. Almazar kızgın çöllerine geri döndük. Çölde operasyona devam. Nefes kesen bir çöl kartalı operasyonu yapalım o zaman şimdi. Evet. Operasyon bölgesine bakıyorum. Operasyon bölgesi olarak treni seçtim.
Battle Royale.
Hareketli bir hedef. Hedefler hareket halinde olacak bayağı bir.
Gas is approaching your position.
Bakalım. Ama güzel de para çıkar oradan.
Move to the safe zone.
Amacımız oradan bulabildiğimiz kadar para bulup düşmanları etkisiz hale getirmek ve ardından da kendi silahlarımızı almak.
XP multiplier inbound.
Evet. Gelenler var. Hiç yoktan iyi. Bu işimi görür. İyi basalım bakalım kim varmış.
Enemy dropping into the AO.
Evet. Gördüm seni. Trende kimse yok, bir biz varız. Ses duydum. Bir UAV patlatalım hemen.
Requesting recon flyover.
Copy. UAV is on station.
Oo, arkadan biri geliyor.
Recon online.
Gel bakalım. Evet, gel gel. Beni görmedi umarım. Evet, beni görmedi sanırım. Gelmeye devam ediyor. Temiz. Tam zamanda çıkıp vurdum adama. Oo, güzel.
UAV is bingo fuel.
Yerine bir sistem patlatalım. Tamamdır. Şu gereksiz termiti de atalım. Onun yerine yelek lazım aynen. Tamam, şimdi oldu. Yalnız biri yanıma geliyor şu an. Benim bir binaya geçmem lazım. Evet. Hedef beni gördü şu an. Çok iyi. Buraya başka bir yerden giriş çıkış var mı? Benim için önemli olan o. Hani buradan falan atlayabilir mi?
Friendly loadout drop on the way.
Tamam, bu taraftamış eleman. Gördüm seni.
Gas is moving in. New safe zone located.
Yine ağaç karakterli ipnenin teki ya. Geber.
You're safe. You lost the enemy trackers.
Şu karaktere o kadar uyuz oluyorum ki anlatamam. Hani abuk subuk şeyler getiriyorlar oyuna ya.
Şöyle bir bakalım da. Aha gördüm. Bir kişi var. Tamam, güzel. Eleman burada gelecek üstüme doğru. Gördüm. Geber. Temiz oynuyoruz arkadaşlar. Taktiksel. Evet, bir kişi daha var altta o da. Yalnız sağımda da bir kişi var. Şimdi ne yapacağım bilmiyorum.
Hostile mortar strike incoming.
Bu hiç iyi olmadı. Bu hiç iyi olmadı. Tamam, sıkıntı yok. Kurtardık. Yani ikinciyi vuramadık arkadaşlar. Ayrıca sniper mermide 2 tane kaldı. Ve yedek armorum da yok. Evet. Bu kötü oldu.
Black site is secure. All clear.
Umarım üstüme basmaz. Çünkü adam avantajlı konumda şu an yukarıda. Bir evlerin içinde baka baka ilerleyeyim. Belki armor falan çıkar. Temiz. Bayın oraya da gitmek istemiyorum. Muhakkak tuzak muzak vardır orada. Ama mecbur gideceğiz. Çünkü armor yok. Hemen bir armor box alsam yeter zaten ya. Tamam, aç gitsin.
Requesting recon.
Evet. Hala alan dışıyım. Alana girmem lazım. Buralar çok riskli bölgeler. Kuleye dikkat. Kimse yok. Temiz. Devam. Evet, yukarıda biri şey açmış. İstasyon açmış. Oradan evi basarsa kötü olur. O yüzden oraya yaklaşmadan gitmeye çalışacağım. Evet, biri geliyor. Geber.
Göstermedi.
Requesting recon flyover.
Copy that. UAV online and orbiting the AO.
Hadi. Hadi bir göster, bir kere göster. Ah be ah.
UAV is bingo fuel. RTB at this time.
Riske girmeyeceğim. Evet. Ah be, yakalayamadım.
Need large caliber rounds.
Supply crates have been restocked. Load up.
Hostile UAV in the area.
Ah, UAV açtı biri ya. Şu büyük binaya gitmem lazım. Oo, bu da tam dibime geldi. Çok iyi oldu. Duracak mı peki bu? Evet, çok iyi. Şu uçma kaçma muhabbetlerini kaldırsalar oyundan güzel olacak aslında. Yani saçma sapan bir mevzu yani bu.
Gas is inbound.
Burada birim var.
Moving here.
Yok. Şimdi güzel bir yere yerleşeceğim ben. Nereye yerleşebilirim? Allah, şurası münasip gibi duruyor. Evet. Umarım beni görmemiştir. Allah kahretmesin. Bir akıllı sensin değil mi? Adam beni görür görmez köpek balığı gibi atladı direkt ya böyle. Kan kokusunu hissetmiş gibi. Ya bu kadar da olmaz.
Enemy UAV active.
Heh. Oo. Tuzağa düştü. Yine ağaç. Yine ağaç. Nefret ediyorum şu ağaçlardan ya. Bu ne lan? Kullan kullan.
Requesting recon.
Süper.
Copy. Advanced UAV is entering the AO. Sweeping for hostile.
Hemen şuraya bir claim'imizi daha kuralım.
Enemy soldier incoming.
Geber. Ne uğraştırdı be. Adama bakar mısın? Aynı adama. Of.
The Gulag is locked down. Area is clear. Gas is closing in. Relocating the safe zone.
Açalım şunu da.
All stations, a jailbreak is active.
Çok iyi.
Heads up, a jailbreak is active. You've got a loadout drop inbound. Enemy dropping into the AO.
Yine tepeme indi biri. Artık bunlar da iyice sıkmaya başladı ya. Oğlum ne çabuk kaçtın lan. Neyse.
You've got gas moving in.
Requesting recon flyover.
Enemies deployed a counter UAV.
Kaçtı mı bu? Atladı mı acaba?
Enemy UAV overhead.
Şurada biri var.
UAV is bingo fuel. RTB at this time.
Hadi. Çok iyi. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Yani yaptığım, belki de onu vuramamamda bir hayır varmış. Baksana.
You've got gas inbound. Safe zone relocated.
Of, böyle bir oyun yok ya beyler. Böyle bir oyun yok. Yani o adamı nasıl kaçırdım ben? O adamı kaçırdım, arkadakini vurdum ama inanılmaz. Bir dakika, benim şimdi şeyim var mı? Var galiba, değil mi?
You've made it to the top 10.
Aç aç aç. Yani mermi öyle bir yerde bitti ki. Tamam, güzel. Böyle bir tık yukarıdan gideceğim. Hayır, adamı göremedim ya. Adam akıllı bir 3x dürbün olsa rahat görürdüm o adamı AR ile ama.
You're losing ground.
Hostile UAV in the area.
Allah kahretsin. O adam sineklik yapıyor çok fena ya. O adam çok fena sineklik yapıyor ya.
You've made it to the top 5. Good work.
O adam çok fena sineklik yapıyor ya.
Gas is inbound. Marking new safe zone.
Geber. Hadi bir mermi kaldı. Geber. Birebir kaldık şu an. Şu an birebir kaldık beyler.
Got gas moving in.
Hadi göster. Hadi göster. Çok iyi. Hadi. Armor basmam lazım. Gördüm. Hadi. Hadi göster artık.
Mission accomplished.
Oh!
All targets eliminated.
İşte bu. Zafer böyle kazanılır işte. Görev başarılı. Tam kafadan hem de. Tam kafadan. Görev başarılı. Ah. İşte budur. Çok uğraştırdılar ama sonunda başardık. Oh. Almazlığın içinden geçtik. Bir sonraki operasyonda görüşmek üzere.